Edebiyat Doktorundan herkese merhabalar. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde Eis Yayınları Edebiyat birinci Kitap on dördüncü föyde yer alan divan şiiri ile ilgili soru çözümleri yapıyoruz. Birinci sorumuz, bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Anadolu'da kurulan Türk devletleri resmi yazışma dili olarak Arapça ve Farsçayı kullandılar. Bu durum edebiyat dilinin değişmesine de yol açtı. Özellikle saray çevresindeki şairler ve yazarlar yapıtlarını Arapça ve Farsça yazmaya başladılar. Osmanlı döneminde Arapça ve Farsçanın yoğun etkisinde ortaya çıkan Osmanlıca tabii ki arkadaşlar divan edebiyatında kullanılan edebiyat dilidir. Çünkü divan edebiyatını Osmanlı Devleti ile paralel görebiliriz yıl olarak baktığımızda. Doğru cevabımız Osmanlıca divan olması gerekir. İkinci soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Divan edebiyatında nokta nokta gibi nazım biçimleri beyitlerden oluşur. Sevgili arkadaşlar, şıklara baktığımızda eleme yöntemiyle gidebiliriz. Mesela rubai dörtlüktür. Değil mi? Mesela hemen o iki şıkkı eleyebiliriz. Gazel evet beyitlerle oluşturulur. Kaside beyitlerle oluşturulur. Fakat burada dörtlükleri görüyoruz arkadaşlar. Kaside ama mesneviye bakın. Tamam, bu da beyit, bu da beyit. Güzel. Şarkı, tuyu arkadaşlar dörtlükleri elemek gerekir. Yani gazel, kaside, mesnevi ve kıta. Özellikle kıtayı çok karıştırırsınız sevgili öğrenciler. Buraya dikkat edelim. Kıta da aynı şekilde beyitlerle oluşturulur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Üçüncü soru. Hangisinde divan edebiyatı ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Sevgili arkadaşlar, divan edebiyatında şairler tabi medrese eğitimi görürler. Medrese öğrenimi görmüş şairlerin oluşturduğu yüksek tabakaya özgü bir edebiyattır divan edebiyatı. Sosyal olaylara karşı ilgisiz kalınmıştır. Şiirlerde kalıplaşmış soyut konular anlatılmıştır. Özellikle soyut konular derken şairlerin kafasında kurduğu o sevgililer soyuttur arkadaşlar. Somut sevgililerden bahsedilmez. Tabi orada Nedim'i ayrı tutabilirsiniz. Arapça ve Farsça etkisindeki dil yüzünden halktan kopulmuş, evet halka inilememiştir. O yüzden saray edebiyatı derler divan edebiyatına. Şairler usta çırak ilişkisiyle yetişmiş ve doğaçlama. Sevgili arkadaşlar, bu halk edebiyatı için geçerli bir bilgidir. Genel olarak Arap ve Fars edebiyatlarından alınmış nazım biçimleri de kullanılmıştır divan edebiyatında. Doğru cevabımız D seçeneği. Dördüncü soru. Hangisi bir kasidenin matla beyti olabilir? Arkadaşlar bu sorular kolaydır, dert etmeyin. A A diye başlaması lazım. Yani kendi içinde kafiyeli olması lazım beytin. Saçma ey göz eşkten gönlümdeki odlare su. Kim bu denli tutuşan odları çare su. Şimdi suları gördük, yazılışları aynı redif, fakat biraz daha geriye doğru baktığımızda odlare çare. Arkadaşlar buradaki R ve E harfleri sadece yazılışları aynı. Anlamlar bakın farklı. Bakın yazılışları aynı, anlamlar farklıysa biz buna tam kafiye diyelim şu şekilde. Bulursak aslında şuraya bakmamız bizim için yeterli olur. Zahmet çekmesin gülzare su. Bakın burada bir kafiyeli durum söz konusu değil. Müjganım nola ne ola vermek hare su. Dostlar yare su.
Kılmış ehli aleme Ahmet'i Muhtare su. A A şeklini ancak A seçeneğinde görürüz. Odlare su, çare su. Buradaki A R'ler e, kafiye oluşturur. Doğru cevabımız A seçeneği. Beşinci soru. Hangisi kaside ve gazelin ortak özelliklerinden değildir? Birçok ortak özelliği vardır. Mesela nazım birimleri beyittir arkadaşlar ki ölçü olarak da aruz ölçüsü kullanılır. Bunlar doğru. Uyak düzenleri de aynıdır aslında gazel ve kasidenin A, A, B, A, C, A şeklinde. İlk beyit mesela matla ki bunu az önceki soruda gördük. Son beyit de maktadır arkadaşlar. Fakat din ve devlet büyükleri daha çok kast edilen söz gibi bir anlam var. Kasıtlı arkadaşlar. Yani din ve devlet büyüklerinin övgüsü kasidelerde daha çok karşımıza gelir. Bu bir ortak özellik değildir. Doğru cevabımız D seçeneği. altı. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen türe ait değildir? Allah'ın varlığını ve birliğini işleyen kasideler, tevhid konulu kasideler. Vahdet kelimesinden hatırlayın, Allah'ın varlığı ve birliği işlenir bu kasidelerde. Din ve devlet büyüklerini övmek için yazılan kasideler methiyelerdir. Onları methederiz. Şairlerin, lütfen buraya dikkat edelim, kendilerini ve sanatlarını övdükleri kasideler arkadaşlar münacat değildir. Bu Fahriye bölümünde yer alır kasidelerde. Bir kimsenin ölümünden duyulan üzüntüyü dile getiren kasideler mersiyedir ki mesela bu İslamiyet'ten önce hatırlayalım sagu olarak karşımıza geliyordu. Halk edebiyatında biz buna ağıt diyebiliriz. Hazreti Muhammed'i övmek amacıyla yazılan kasideler Naat-ı Şerif olarak bilinir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. yedi. Hangisi divan şiirinin özelliklerinden biri değildir? Arapça, Farsça sözcüklerle yüklü, evet çok ağır bir dili vardır arkadaşlar divan edebiyatının. Süslü, sanatlı, mecazı söyleyişlere de yer verilir. Biçim ve söyleyişin değil, içeriğin önemsenmesi son derece yanlış. Çünkü biz bu maddeyi bin sekiz yüz altmış sonrası dönem için söyleyebiliriz. Çünkü Tanzimat'tan sonra daha çok içerik önemliydi. Divan edebiyatında unutmayalım, biçim ve söyleyiş çok önemlidir. Genellikle tam ve özellikle zengin uyaklar kullanılmıştır divan edebiyatında. Şiirlerde aruz ölçüsü kullanılmıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. sekiz. Hangisinde koşma ve gazelin ortak özelliği verilmiştir? Pek bir ortak özelliği yoktur arkadaşlar. Çünkü koşma halk edebiyatı, gazel divan edebiyatı. Şimdi beyit nazım birimiyle yazılı olma gazelin özelliğidir. İçerik yönüyle lirik özellikler taşıma. İşte bu arkadaşlar ortak özelliktir. Çünkü koşmalarda hatırlayın güzelleme diye bir tür vardı değil mi? Şairler sevgililer için yazardı onu. Gazellerde de aynı şekilde aşk, şarap, kadın konuları vardı. Ağır ve sanatlı bir dille oluşturulma gazelin bir özelliğidir. Divan edebiyatına ait nazım şekli olma gazelin bir özelliği. Hece ölçüsüyle yazılma ise koşmanın bir özelliğidir. Doğru cevabımız B seçeneği. dokuz. Hangisi bir gazelin, lütfen dikkat edelim, makta beyti olabilir? Makta son arkadaşlar. Peki son beyt olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Özellikle şair arkadaşlar burada neyi kullanabilir? Mahlasını kullanabilir divan edebiyatında, gazelde.
Ey şuh nedima ile bir seyrin işittik. Tenhaca varup göksuya işret var içinde. Acaba bu şair Nedim'in şiiri olabilir mi? Değil mi? Sabah Mesih'tem olup bahardan bu gece, Hıtaya benzedi Gülşen Nigar'dan bu gece, Mesih diye bir şairimiz yok. Diğer şıklara baktığımızda arkadaşlar tabi Allah diye hani mahlas olarak alınmaz. Yani burada baş harflere dikkat edelim. Güzel tasvir edersin, hatta fark ettiyseniz baş harfleri hep küçük arkadaşlar. Neden baş harflere dikkat ediyoruz? Çünkü baş harf büyük yazılır arkadaşlar. Bir elinde gül bir elde cam geldin sakiye, kangısın yani hangisin gibi bir anlam var bu kelimenin vesaire. Buralarda bir mahlas göremiyoruz. Demek ki divan edebiyatında mahlasın kullanıldığı yer makta beytidir arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. onuncu soru, hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Kaside, tevhid, münacat, naat gibi bölümlere ayrılır demesi yanlış sevgili arkadaşlar. Çünkü kasidenin konuları vardır. Konusuna göre kasideler mesela Allah'ın varlığı birliği tevhidde anlatılır. Münacat Allah'a yakarışı anlatır. Naat ise Peygamber Efendimiz anlatılır. Bunlar arkadaşlar konusuna göre kasidelerdir. Peki kasidenin bölümleri neydi? Hatırlayalım. Mesela teşbih bölümü vardı. Burada bir bahar tasviri yapılabilirdi. Daha sonra girizgah yapılır arkadaşlar ve methiye gibi bölümleri vardır. Mesela şair kendini övecekse eğer orada fahriye yapar. Eğer kasidenin içerisinde gazel kullanacaksa şair eğer o da kasidenin tegazzül bölümüdür. Duayla kasideyi kapatır. Şimdi diğer şıkları bir kontrol edelim. Divan şiirinde duygu ve düşünceler evet mazmun adı verilen klişe dediğimiz o kalıplaşmış sözlerle anlatılır. Divan şiirinde göze hitap eden kafiye anlayışı vardır ve genellikle zengin kafiye kullanılır. Beyitleri arasına bir kısa dize eklenmesiyle kurulan gazele müstezat denir. Şimdi beyitleri arasına şöyle bir kısa dize koyduk arkadaşlar, müstezatı şöyle arttırdık. Yani normalde birinci mısra bu, ikinci mısra bu, araya küçük bir beyit koyduk. Bir dize ekledik. Buna arkadaşlar müstezat diyebiliriz. Kasidede şairin adının geçtiği beyte taç beyit denir arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. on birinci soru. Şimdi az önce size müstezatı anlatmaya çalıştık ve tam da denk geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında bu dizelerin aşağıdaki nazım biçimlerinin hangisinden alındığı söylenebilir. Fark ettiyseniz ey şuh-ı kerem pişe dili zar senindir. Ey kânı güher anda ne kim var senindir. Birinci mısra. İkinci mısra bu. Araya yok minnetin asla pinhanu hüveyda gibi ufak bir dize eklenmiş. Yani beyit artırılmış arkadaşlar. Ziyade olsun diyoruz ya, mesela çay çok içtik, çok çay oldu, çok arttı. Buradan da aklımıza gelebilir müstezat arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği. on iki. Halk ve divan şiirinin karşılaştırıldığı aşağıdaki yargıların hangisinde bilgi yanlışı vardır? Divan şiirinde evet genellikle beyit nazım birimi kullanılırken halk şiirinde dörtlükler vardır. Divan şiirinde gazel, kaside gibi nazım biçimleri kullanılırken halk şiirinde koşmalar, semailer, varsalar, destanlar var. Divan şiirinde romantizm mi? Çok yanlış sevgili arkadaşlar. Çünkü divan edebiyatı hatırlayın bin iki yüz doksan dokuz yılında başlar da romantizme daha yüzyıllar var değil mi?
Divan şiirinde Arapça ve Farsça ile ağırlaşmış bir dil kullanılırken evet halk şiirinde yalın bir Türkçe vardır. Divan şiirinde aruz ölçüsü kullanırken halk şiirinde hece ölçüsü vardır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, buradan sonra yeni nesil sorular var karşımızda. Bu soruya dikkat edelim. Bu parçada anlatılanlar divan şiiriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisini destekler niteliktedir? Bu öncül dediğimiz kısmı dikkatli okuyalım. Divan şairine göre bahar yaşam ve canlılığın kaynağıdır. Kış ise can sıkıcı ve bunaltıcıdır. Divan şiirinde işlendiği biçimiyle doğa belli ögelerle sınırlı kalmıştır. Örneğin orman, dağ, ova, rüzgar, yağmur gibi ögeler arkadaşlar divan şiirinde hemen hemen hiç yoktur. Divan şiirinde kayıklar vardır ama deniz yoktur. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyesi geliyor insanın, değil mi? Yani kayıklar var ama deniz yok. E, orman, dağ, ova, rüzgar da yok. E ne var bu divan şiirinde diyesi geliyor insanın. Yani şair arkadaşlar kendini sanki acaba sınırlandırıyor mu? Değil mi? Sınırlandırma var divan şiirinde. Kalıplaşmış ifadeler var. Şimdi divan şiiri önceleri Arap ve İran şiirinin taklididir ancak giderek özgün. Şimdi bu parçada böyle bir şey söylemiyor. Parçada sınırlandırma ile ilgili bir şey bulmamız lazım değil mi cevap şıklarında? Divan edebiyatında önceleri genellikle şiir alanında esere rastlanırken giderek düz yazı örnekleri de evet çoğalıp gelişti ama bununla ilgili bir yargı yok parçada. Lütfen C'ye dikkat edelim. Divan şiirinde yaşadığımız canlı doğa yoktur. Yani orman, dağ, ova, rüzgar yoktur. Doğa şairin sanatını göstermek için belli ögelerle sınırlandırılarak anlatılmıştır. Ne demiştik? Kayık var. Kayık var da deniz yok. Divan şairleri farklı ve özgün konuları işlemek çabasında bu parçada yazmıyor. Divan şairlerinin bir kısmı Baki gibi din dışı, din dışı konulardan bir şeyden bahsetmedi parça. Doğru cevabımız C seçeneği. Sevgili arkadaşlar, bu yeni nesil ikinci soruya lütfen dikkat edelim. Ö S Y M'nin son yıllarda bu tarz sorularını görmeye başladık. Şimdi bir gazele ait üç beyit şu şekildedir. Beyitleri bize vermiş. Anlamaya gerek var mı? Bence hiç yok. Şuraya dikkat edeceğiz. Demiş ki bu beyitlerin, lütfen buraya dikkat edin siz. Gazelde yer alma sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hocam nereden bileceğiz? Arkadaşlar bir kere şunu mutlaka bilmek lazım. Gazel kaside A A, B A, C A diye devam eder. E şimdi ilk dizeyi bulduk. Yani biz ilk beyti bulduk. Neden? Serv ile kâmetüne kimse bilmez hamserdir. Müsteha kâmetün andan dahi bala terdir. Bakın hamserdir, terdir. Bakın ne kadar birbirine benziyor. Erdür kısmını gördünüz. Yani burası A A. O zaman cevap seçeneğimiz üç ile başlayacak bir kere. Peki hocam nasıl çözeceğiz biz bu soruyu? Sevgili arkadaşlar, şıklara baktığınızda, mısralara baktığımızda bizim hemen gözümüze şurada baki, hemen baki çatıyor gözümüze, değil mi?
Baki mahlastır sevgili arkadaşlar. E mahlas nerede olur? Gazelde son kısımda yer alır. Demek ki şurası boşluk kalsın ama son kısım bir kere iki olması gerekir. Çünkü bu gazelin son kısmı. Benim artık bu birinci beyt okumaya gerek duymuyorum. Ben bunu okumaya gerek bile duymuyorum. Yani bu üç, bir, iki diye sıralanması gerekir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Fark ettiyseniz şiiri okumadım gibi sadece şu hamserdür terdür kısmına baktım. Bakiye baktım. Bu sorular bu şekilde çözülebilir. Üçüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Arkadaşlar divan edebiyatı evet bin iki yüz doksan dokuz demiştik, hatırlayın. on üçüncü yüzyılda Arap ve Fars edebiyatlarının etkisiyle oluşmuştur. Divan edebiyatında şiirde aruz ölçüsü kullanılmasına karşılık halk edebiyatında evet hece ölçüsü vardır. Yine divan edebiyatında beyit nazım birimi, halk edebiyatında dörtlük nazım birimi vardır. Fuzuliler, Şeyhiler, Bakiler bunlar divan şiirinin şairleridir de. beşte Aşık Paşa, Ahmedi ve Nedim de halk şiirinin temsilcileri demesi son derece yanlış. Çünkü bu şairler de divan edebiyatının önemli şairleridir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Geçelim dördüncü sorumuza. Çok beğendiğim bir soru arkadaşlar. Bu soruya son derece dikkat edelim. Bir gazelden alınmış numaralanmış beyitlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi şiire baktığımızda ben hemen nedense şuraya bakmak istiyorum. Halka rüsvadır usanmaz mı? Kanlı akarsu sular bulunmaz mı? Yar usanmaz mı? Şemi yanmaz mı? Bakın usanmaz mı yanmaz mı? Acaba burası A A kısmı mı? Şimdi şıklara bakalım. Bakın fark ettiyseniz şiiri hemen okumuyorum. Hikemi gazel diyor bu şiir için. Beyitlerin gazel içindeki sıralaması. Evet bunu bulabilirim çünkü Fuzuli'den bahsetti sevgili arkadaşlar. Bu da son kısımdır. Yani üç, iki, bir. E burası birinci kısımdı çünkü gazeller A A diye başlar değil mi? üç evet. Biri son kısmı atacağız. Evet arkadaşlar yani bir tane şıkkı hemen eledim. Beyitlerin gazel içindeki sıralaması üç, iki, bir. Bu doğru. Musammat gazel. Evet bu şık biraz sizin için zor gelebilir. Lütfen dikkatlice takip edin. Meni candan usandırdı. Cefadan yar usanmaz mı? sekiz sekiz olarak düşünebilirsiniz. Tabi bu hece ölçüsü değil, unutmayın, bu aruz ölçüsü. Okuyuşuma dikkat edelim. Felekler yandı ahumdan, muradım şemi yanmaz mı? Fuzuli rindi şeydadur, hemişe halka rüsvadur. Sorun kim bu ne sevdadur? Bu sevdadan usanmaz mı, uzanmaz mı, usanmaz mı? Gül ruhsarına karşı gözümden kanlı akarsu. Habibim faslı güldür, bu akarsular bulunmaz mı? Aslında bu şiir isterse dörtlük halinde de yazabilirdi şair ki dörtlük haline getirilebilen gazellere musammat gazel denir ki bu musammat gazelin son çok güzel bir örneği. Birinci beyit evet maktadır çünkü burada mahlas var sevgili arkadaşlar. Üçüncü beyit gazelin makta beyti, bunu zaten sorunun başında söyledik sevgili arkadaşlar. Bu hakimane gazelin bir özelliği değildir. Hakimane gazellerde öğretici bir üslup vardır arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Geçelim dersimizin son sorusuna sevgili arkadaşlar.
Birinci grupta yer alan kavramlardan hangisine ait bir açıklama ikinci grupta yoktur? Bakın karşısındaki demiyor. Herhangi bir şekilde eşleştirmemiz lazım. Arkadaşlar biraz detay bir soru olabilir ama bazılarının önemli olduğunu düşünüyorum. Musarra. Arkadaşlar musarra demek, iki tane R harfine dikkat edelim. Mesela dizeleri birbiriyle uyaklı beyitlere musarra beyit denir arkadaşlar. Bunun açıklaması verilmiş. Mazmun ise divan şiirindeki o kalıplaşmış ifadelerdir. Yani şunun yanına yazalım karışmasın. Mazmun budur. Musarra şöyle bunun yanına yazdık. Musarra budur. Müfret mesela fert kelimesinden hatırlayalım. Fert birey, yani bağımsız şiir halinde yazılmış beyitlere müfret denir arkadaşlar. Burada eşleşmeyen Mısra-i Berceste kalacak geriye. Taç beyit arkadaşlar kasidelerde şairin adının geçtiği beyite taç beyit deriz. Yani bu şekilde eşleştirebiliriz. Mısra-i Berceste dışarıda kalır. Doğru cevabımız Mısra-i Berceste D seçeneğidir. Soru çözümüm burada bitiyor sevgili arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa yorum kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.